Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu seferki konuğumuz Arora M T yüz yirmi beş. Uzun zamandır sorduğunuz, benim de merak ettiğim bir modeldi. İnceleme detaylarına geçmeden önce bu tür videoların devam etmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza videonun altından abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım detaylara.
Aslında hava çok güzeldi. Motor da tertemizdi ama bir anda yağmur indirince ki halen yağmur yağıyor. Yağmur altında inceleme yaptığımız için motor biraz kirlendi. Bunun için kusura bakmayacağınızı düşünüyorum. Bir yandan motorun etrafında gezerken bir yandan da sizlere Arora'dan çok kısa bahsedeyim. Arora markası Adana menşeili, bin dokuz yüz doksan bir yılında Adana'da kurulmuş bir firma. Kap var, üç tekerlekli arabası var, elektriklisi var, scooter'ı var, naked'ı var. Bir sürü çeşidi var. Ara ara görüyorsunuzdur. Türkiye'de kocaman bir fabrikaları var. Birçok Çin menşeili firmada olduğu gibi parçaları buraya getirip burada toplanıyor, piyasaya sürülüyor. Bu da son zamanlarda merak edilen, bana da çok sorulan bir motosikletti. Arkadaşımdan aldım sağ olsun. Kendisi yıllardır C B F, Y B R kullanan bir kurye olmasına rağmen böyle bir motor almış. Almış olması beni şaşırttı. İlerleyen dakikalarda onun yorumlarını da dinleyeceğiz. Almış olması beni şaşırttı çünkü biz kuryeler bu tür motosikletleri çok fazla kullanmayız. Daha böyle parçası bol, güvenilirliği yüksek motosikletleri kullanırız. Bilirsiniz kuryelerin kullandığı motorları. Bu arkadaş bununla kuryelik yapıyor. O konulara da sürerken geleceğiz. Çok kısa teknik özelliklerinden bahsedeyim, sonra tasarıma geçelim. yüz yirmi beş C C, altı vites, on bir beygir, altı bin beş yüz devirlerde on newton metre tork üreten bir motosiklet. Emsallerine göre, daha doğrusu kıyaslandığı motor Mondial Drift'e göre biraz daha alt devirlerde devirleniyor diyebiliriz. Genelde arkadaşlar Mondial Drift'le mi bu mu arasında kalıyorlar. Tasarım olarak bu biraz daha yakışıklı diyebiliriz. Yedek parçası, servis ağı gibi konularda da Mondial öne çıkıyor. Enjeksiyonlu hava soğutmalı bir motosiklet. Tasarımda karşıdan gördüğünüz gibi öncelikle şu camdan bahsedeyim. Bu cam pulsar camı, arkadaşımız kendisi takmış. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bu tür Çin malı dediğimiz motorları alacağınız zaman elinizden biraz iş geliyor olması lazım. Yoksa biraz canınız sıkılabilir. Bu arkadaşımız elinden iş gelen bir arkadaş. Motoru anlattıkça da anlayacaksınız. Hem çirkin göründüğü için hem de kuryelikte çok fazla yağmur rüzgar yemek istemediği için buraya bir cam takmış. Sinyalleri böyle biraz aşağı sıkıştırmış. Şöyle duruyor. Sinyallerin bu arada bu kadar esniyor olması, bak kırılmaması açısından, düştüğünüzde kaza bela olmaması açısından görüyor musunuz? Bunu çok beğendim mesela. Çok güzel esnetmişler. O güzel. Far tasarımıyla başlayacağız çünkü en dikkat çekici yeri far tasarımı. Burada bir gündüz ledleri var. Ortada mercek far var. Akşamları çok güzel aydınlattığını söylüyor. Akşam karşıdan görünüşü de gayet şık. Arka tarafta yine led, sinyaller led.
Ee, ön tarafta gayet şık olmuş. Dediğim gibi biraz M T, bu yeni M T, Yamaha M T'leri andıran bir tasarım var. Buradan da farı açıp kapatabiliyorsunuz. Hemen yan tarafa geliyoruz. Yan taraftan baktığımızda kocaman bir depo görüyoruz. Aslında böyle bakıldığında kocaman değilmiş gibi ama diğer motosikletlerle yan yana geldiğinizde büyüklüğü anlarsınız. yirmi üç litre yakıt deposu var. Arkadaşımın söylediğine göre bin iki yüz kilometreye kadar yol yapabiliyormuş şehir içinde kuryelikte. Bunun yanında şurada sticker varmış, uçmuş. Genelde böyle Çin motorlarındaki stickerlar genelde uçuyor. Buradan bir havalandırma kanalı gibi bir şey yapmışlar ama kapalı, yani sadece görsel. Genelde burada hava kanalları olur bilirsiniz. Şöyle bakınca hava kanalı olması lazım ama sadece görsel kanal var burada. Burası biraz daha karbon detaylar verilmiş. Buraya bir parça koymuşlar. Güzel parçanın içine de şöyle bir parça atmışlar. Güzel ya da kötü, tamamen yorumu size bırakıyorum. Motosikletle alakalı yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Şu ortaya bir tane demir atmışlar. Güzel, bu sallanmıyor. Dikkatimi çeken taraf parçaların montajının güzel yapılmış olması, güzel sabitlenmiş olması. Böyle çatır çutur şıkır mıkır sesler gelmiyor motosikleti kullanırken. Bu da iyi. Altta da bir tane sakal koymuşlar. Arkaya doğru geliyoruz. Yine burada kanal gibi görünen, kanal olmayan tasarımları var. Burada kaskınızı falan atabileceğiniz bir şey yapmışlar ama bunu ben çok kullananı görmedim şimdiye kadar. Bak yine burada sinyal görüyor musunuz? Vallahi ne güzel oynuyor ya, çok eğlenceli. Çanta takmış arkadaşımız, çanta demiri takmış. Bu çanta demiri de Pulsar'ın Arora yüz yirmi beş alanlar ya da almak isteyenler varsa bunlara da değineyim ki siz de Pulsar malzemelerini bunlara uydurabilirsiniz. Şununla alakalı kullanıcı arkadaşımızın sahibinin bir uyarısı vardı. İyi sıkılmadığı zaman aşağı yukarı oynuyormuş. Ara ara kontrol etmenizde fayda var. Bu tarafa geldiğimizde bir egzoz karşılıyor bizi. Egzozda da şu arayı o kadar geniş bırakmışlar ki lastikle uğraşırken, buradaki frenle uğraşırken gayet güzel. Bunun rezilliğini çeken bilir. Bu çok yakın olsaydı balata değişimiyle şunla bununla uğraşmanız çok zor olacaktı. Ayar mayar yaparken buraya boşluğun büyük olması güzel ama tasarım açısından da şöyle bakıldığında çok güzel durmuyor. O da bir gerçek. Şurada kombinenin parçası var. Arkadaşımız iptal etmiş. Bu arada frenler. Ön disk kocaman bir disk koymuşlar. Kombine fren koymuşlar. Biliyorsunuz artık ya A B S ya kombine olmak zorunda yüz yirmi beş C C ve üzerinde. Ancak kullanıcısı der ki kombine o kadar kötüydü ki kombinenin yüzünden kaza yaptım. Normalde arkaya bastığınız zaman yüzde yetmiş beş yirmi beş, işte yetmiş otuz biraz daha önü kısması gerekiyor ya fren. Arkaya bastığınızda aynı zamanda önü de çekiyor. Arkaya bastığımda diyor fren tutmadığı için daha da bastım. Tutmadığı için daha da bastığım için ön freni daha çok sıkıyor diyor. Yani arkayı kullandığınızda önü sıkması gerekenden daha çok sıktığı için kaza yapmış. Düşmüş yani, bak şurayı yamultmuş mesela. Bu yüzden de diyor ki şuradan kombineyi söktüm abi. Şu çok yüksekte kalıyor mesela. Bak bu bundan yüksekte duruyor. Biraz daha şöyle şöyle bir şey dursa, biz şimdi buraya oturduğumuzda Şöyle oturduğumuzda ayak yüksekte kalıyor. Bileğiniz ağrıyor. Orada biraz ayar hatası var diyebiliriz. Bence ideal, güzel tasarımlı bir sele yapmışlar. Buraya böyle Arora detayı var. Yani güzel olmuş. Burada bir tane saplama var. Arkasına önüne hiçbir işlem yapmadıkları için arkadaş kaynak attırmış. En büyük kronik sorunlarından bir tanesi yine kullanıcıların aktardığı bilgiye göre en büyük kronik sorunlardan bir tanesi zincir. Zincirin çok çabuk bozulduğunu söylüyorlar ama bozulmaktan ziyade hani çok ses yaptığı için gevşeyip ses yaptığını ve çabuk bozulup gevşeyip ses yaptığını söylüyorlar. Ama yine e, bu motorun kullanıcısı arkadaşın tecrübelerine dayanarak söylediğine göre şuradaki alttaki zincir tasarım hatası olarak orada kenarda şaseye sürtüyormuş sürekli olarak. Tabi zincir gevşedikçe daha da çok sürtüyormuş. O da oraya bir tane plastik koymuş. Şaseyi falan tıraşlayanlar var dedi. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şase tıraşlaması yapmayın. Önde bildiğimiz çatallar, arkada da monoşok amortisör koymuşlar. Genelde bunlar da e, yine sağlı sollu amortisörler olurdu. Göbeğe koymuşlar bir tane. Bu da güzel düşünülmüş. Göstergeye geliyoruz. Göstergeden önce burada bir tane U S B var. O kadar çirkin görünüyor ki. Yani şey demişler. Bu motora hani siz uğraşmayın. Motoru alırsanız bir tane de bizden de U S B'yi hediye edelim. Hatta hediye etmedikle de kalmayıp şuraya takalım diyerek buraya U S B'yi takmışlar. Ön fren hidrolik yağının kutusu var. E, gayet şık duruyor. Cam yapmışlar. İçini çok net görebiliyorsunuz. Far açma kapama. Şurada çalıştırma düğmesi. Bunlar standart zaten bildiğiniz gibi sinyal minyal. Kontağı açıyoruz. beş altı tane rengi varmış. Onun dışında total yaptığın kilometreye gösteriyor. Trip A'sı var, Trip B'si var, saati var, vites göstergesi var. Üstte devir, solda benzin. Yaptığınız hızı gösteren bir göstergeye, dijital göstergeye sahip. Bir de çalıştırayım, sesini duyalım. Fısır fısır güzel çalışıyor. Motorun çalışmasını da beğendim. Devam ediyoruz. on yedi inç lastikler var. Unutmadan arkadaşımız anlas taktırmış. Orijinali ne bilmiyorum ama on yedi inç lastikler. Şöyle bakıldığında ilgi çekici, güzel kullanabileceğiniz bir motosiklet çıkmış ortaya. Şimdi yola bir çıkalım. Bir de sürüş konforuna bakalım. Yoldaki performansını anlatayım sizlere. Bir de tabii ki satış ve satış sonrası hizmetlerden ve birkaç önemli konudan bahsedeceğim bu motorla alakalı. Bir de motoru ayakta alırken şurada tutacak yeri varmış. Bunu fark ettim. Burada gayet iyi bir tutacak yeri var. Bu da güzel. Şimdi biniyoruz. Yağmur tekrar etkisini göstermeye başladı. Sağanak indirecek gibi. İndirmeden gidelim. Motor hakkında söylemem gereken önemli birkaç konu daha var. Nereden dönelim? Şuradan dönelim. Benim söyleyeceklerime geçmeden önce kullanıcısıyla yaptığımız kısa bir görüşme var. Kullanıcı yorumunu bir dinleyelim. Tekrar testimize devam edeceğiz.
Evet, Orhan'la beraberiz. Orhan benim yıllardır arkadaşım. on beş yirmi sene herhalde. Var değil mi Orhan?
Var yirmi sene var.
Evet, yirmi senelik arkadaşım şimdi. Arora M T yüz yirmi beş almış ama e, önemli bir nokta, yıllardır C B F Y B R kullanıcısı. Genelde biz kuryeler Çin motoru kullanmayız. Ama Orhan böyle bir fantazi yapmış. Neden yapmış? Onu bir soralım.
Ya şimdi e, fiyatların artmasından dolayı iki bin yedi iki bin sekiz motorlara yüksek meblağlar istemelerinden dolayı biz de böyle bir fantazi yaşamaya karar verdik.
Memnun musun peki?
E, şimdilik memnunum.
Var mı bir arıza sıkıntısı bir şey?
E, arızası kronik bir iki sıkıntısı vardı. Onlar da e, kendi elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık.
Şu zincir diyordun.
E, zincirin hortum aşı sürtmesi şurada. Onu şamyelle, kelepçeyle bir şekilde çözdüm. Çoğu arkadaş burayı taşlatıyor, şaseyi inceltiyor. Allah korusun bir kazada şase ikiye bölünür bu şekilde. Taşlamadan dolayı.
Zincir ses yapmasın diye mi şaseyi taşlatıyorlar?
Aynen şaseye vuruyor. Kronik bir sıkıntı hepsinde var. Bir ikincisi kombine fren. Normalde yüzde yirmi beş tutması gerekirken neredeyse yüzde yüz. Direkt ön freni kilitliyordu. Ben de kombineyi iptal ettim. Hatta onun yüzünden bir kere yatırdım. Vites araları kısa. Sanki drag motoru yapmışlar. Haricinde bir de şunu yapmasalardı daha iyiydi. Tam sıkmadığın sürece hareket halindeyken şöyle çıkıyor yukarıya doğru. Bir de şunu söyleyeyim. Şuraya bir saplama yapmışlar. Burasına bir arka tarafına saplama var. Saplamayı ne kaynatmışlar ne bir vida var. Sadece üzerlerine bant çekmişler. O şekilde bırakmışlar. Burada lıkır lıkır oynuyordu. Ben de orayı kaynattırdım. Alan arkadaşlar onlara dikkat etsin.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kullanıcı yorumlarını dinledik. Geç, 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 geç. Kullanıcı yorumlarını dinledik. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hem yorumlarından dolayı hem de motoru bana emanet ettiği için buradan selam olsun tekrar. Son günlerde tabii ki fiyat artışları malum, biliyorsunuz fiyatları, ekonomiyi biliyorsunuz. İşte oralara hiç girmeyeyim ama motosiklet fiyatları artmaya devam ettiği için had safhada ve talepten dolayı da kara borsalara düştüğü için gitmiş demiş ki onlara fazla fazla para vereceğime kırk küsür bin liraya, şu an iki bin yirmi üç Nisan ayı itibariyle kırk küsür bin liraya gitmiş bunun sıfırını almış. yüz yirmi beş C C altı vites on beygirlik makina. E, emsallerine baktığınızda Japonlara yüz bin liraları buluyor. Gitmiş şansını Aurora'dan denemiş. E, tabii ki de farklı markalara, farklı modellere bir şans vermemiz gerekiyor bu dönemde. Özellikle motor bulamıyorsak, ihtiyacımız da varsa çalışmamız gerekiyor. Ekmek parası diyorsanız alternatiflere tabii ki de yönele-, yöneleceğiz. Ama bu tür alternatiflerde biraz dikkatli olmak gerek. Mesela Aurora'dan örnek vereyim. Çok güzel, çok kaliteli motorları olmasına rağmen çok şikayet alan motorları da var. Tabii ki birçok firma Çin'den buluyor, getiriyor. Burada toplamasını yapıyor, satıyorlar falan. Şuradan şöyle geçtik diyelim.
Çok özür dileyerek yağmura yakalanacağım. Bir de motoru teslim etmem gerek. Şuradan tekrar ineceğim. Bu arada kuryelik performansını test etmiş oluyoruz. Şimdi birçok firma Çin'den getiriyor, burada montajlanıyor, topluyor, satışa sunuyor ama bazı motorlar gerçekten iyi çıkarken mesela Cappuccino, Arora Cappuccino biliyorsunuz artık gerçekten kaliteli, güzel ve çok satan bir model. Hakikaten hani o kadar getirilen motorun arasında o nokta atışı olmuş. Güzel de sattı. Onun gibi birkaç marka daha var. Ama çok şikayet alan markalar da var. Yorumlara yazarsınız. Özellikle kullanıcılar. Araba çok güzelmiş. Özellikle kullanıcılar maşallah. Siz yazarsınız <laughs> maşallah demeden geçmeyeyim diye. Yazarsınız. Ama bu mesela yeni çıktı, bilmiyoruz. Test etmiyoruz. Test etme fırsatımız çok bulamıyoruz. Tabii bu tür markalar e, yeni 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 motorlar getiriyorlar. İnsanlar almak istiyor ama ya alacağız abi, inceleyeceğiz, YouTube'da videosu yok. Hani bilen biri incelememiş, kimdir, nedir, ne değildir. Burada mesela çok büyük eksiklikleri var firmaların. Neredeyse bütün firmaların. E insanlar almak istiyor ama bilmediğiniz çok şikayet olan motora da düşüp başınız da ağrıyabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca ben size bu şekilde yardımcı olmaya, mümkün olduğunca incelemeye çalışıyoruz. Demek istediğim şu, bu konuda inceleyip sık dokumanız lazım. Evet, bu tür motosikletler de alınabilir ama alırken iyi araştırın. Bu şimdilik e, çok fazla kroniği olmayan, işte arkadaşın anlattığı gibi zincir birazcık şey, montajda ufak tefek hatalar var. Mesela debriyaj telini montajlarken yanlış yerlerden geçirmişler bu, bu motorda. Bir süre sonra kopmuş. Daha beş bin kilometrede. Hoppa. Kör noktada kaldık. Neyse, olur öyle şeyler. Üstüme nasıl sürersin? Kırayım aynasını. <laughs> Neyse, o bize göre değil. Ne diyordum? Yanlış yerden geçirmişler. beş bin kilometre olmamasına rağmen kopmuş. iki ay önce kopmuş. iki aydır diyor parça bekliyorum diyor. Henüz gelmedi diyor mesela. Debriyaj telini iki aydır bekliyormuş. Şimdi bazı incelemelerde, bazı yorumlarda bazı arkadaşların şunu dediğini görüyorum. Arkadaşlar bak, bu, bu konuya, bu söylediğime çok dikkat çekmek istiyorum. İncelemelerde, diğer inceleme yorumlarında, inceleyen arkadaşlarda, arkadaşlar arasında konuşurken falan şunu görüyorum. Bu motorlarda işte arka kampana, ön disk arka niye kampana? İşte ne bileyim beş vites değil altı vites. Yok yağ soğutmalıymış da, yok su soğutmalı değilmiş de, yok hava soğutmalıymış. Yok bilmem neymiş de şöyleymiş böyleymiş. Arkadaş bunlara takılmayın ya. Motosiklete veriyorsunuz, Japon mallarının yarı fiyatını alıyorsunuz ama Japon malı kalitesi ve özelliği bekliyorsunuz. İşte neymiş efendim, arkada disk yokmuş ya da niye A B S yokmuş. E, disk olanı da var abim. <laughs> A B S'li olanı da var. E git Yamaha M T yüz yirmi beş al. Ne bileyim Suzuki al, Kawasaki al. Onlar olanı da var. Sen niye kendini yoruyorsun?
Yani burada dikkat etmeniz gereken şey bunlar değil. Sizin dikkat etmeniz gereken şey, bu motor beni yolda bırakır mı? Bu motor hemen bozulur mu? Param hiç olur mu? Bu motor bozulduğunda parça bulabilir miyim? O parçayı taktıracak düzgün servis, kaliteli usta bulabilir miyim? Parça bulamıyorsam eğer firmayla iletişime geçtiğimde bir muhatap bulabilir miyim? Benim mağduriyetlerim giderilir mi? Siz bunlara bakacaksınız. Bunlar önemli. Satış sonrası hizmette sizi mutlu eder mi bu firma ya da bunun gibi firmalar? Bunlara bakacaksınız. beş vitesmiş, altı vitesmiş. Aa, bu altı vites. Vites araları o kadar kısa ki. E niye altı vites yaptınız ki? beş yapsaydınız keşke. Derim. Ama altı olmuş, beş olmuş. Hava soğutmalı. Keşke su soğutmalı olsaydı. E, A B S yok. E, keşke A B S olsaydı. Bunları geç. Satış sonrasında kaliteli hizmet alıyor musun? Yolda bırakıyor mu, bırakmıyor mu? Bunlara bakacaksın. Daha önceki incelemelerimde de söyledim. Bu tür motorları alırken elinizden biraz iş gelecek. Sıfır Japon alamıyorsanız, hadi sıfır Japon alamıyorsanız, ne bileyim beş on yaşında on beş yaşında Japon'da aldıysanız ya da sıfır Çin'de alıyorsanız, farklı markalarda modellerde alıyorsanız eliniz biraz anahtar tutacak. Adam şunu kendi takmış. Kastelini kendi takmış. Arka çanta demirini kendi takmış. Oraya kaynak attırmış. Bak sıfır motoru bunlar. Ufak tefek şeyler olur, olabilir. Çünkü ne kadar ekmek o kadar köfte. Bunu da öyle düşünmek lazım. Ama bunun neticesinde neye geliyor iş? Anlayabiliyorsanız, yani bu motoru aldın, o kaliteleri beklemeyeceksin. Olay bu. Ama motoru beğendim mi? Beğendim. Yani gidişiyle duruşuyla güzel. Alt devirleri güzel. Dediğim gibi altı vites, vites aralıkları çok kısa. Birinci vites hemen kalkar kalkmaz değiştirmeniz gerekiyor mesela. Hemen kalktım değiştir diyeceksin. Lastikleri değiştirmiş arkadaş ama değiştirmekte de iyi yapmış. Siz de alırsanız değiştirin. Oturuş pozisyonu çok iyi bu arada. Özellikle motorun yirmi üç litre deposu olması beni şaşırttı ve çok beğendim. Zırt pırt şey almayabilirsiniz. Benzin almanıza da gerek kalmaz. Tam trafiğe girdik. Trafik performansına da bakmış olalım. Aralara, derelere de motor tabii ki iyi giriyor çıkıyor. Ondan yana da sizi şehir içinde de tatmin edebilir. Son hızı da yüz yirmi beş kilometre, çok basmadım ama zaten yüz yirmi beş cc ortalama yüz yüz yirmi beş kilometre hızlar aralığında değişiyor. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu dikkatimi çekti. Mesela arka fren kombineyi çıkarınca arka fren güzel, ön fren de güzel. Frenleri de beğendim ama şu dikkatimi çekti mesela. Altımda Arora bir motor varmış gibi hissettirmiyor. Bak tüm, tüm samimiyetimle söylüyorum. Normalde Çin malı kullandığım zaman şey yapar. Hissettirir. Böyle bir e, sağından solundan ses gelir. Cızırtı gelir, patırtı gelir.
Böyle bir rahatsızlık verir, dengesizlik olur. Bunda otobüs maşallah nasıl durdun öyle? Vallahi kesti yolumuzu. Bunda öyle bir şey yok. Bunda altında Arora varmış gibi değil. Normal her zaman kullandığım motorlardan bir tanesi varmış gibi. Tabi orijinal debriyaj şeyi olmadığı için, e, orijinal debriyaj teli olmadığı için debriyaj çok sert. Ama ona rağmen vitesler şıkır şıkır geçiyor mesela. Bu arada Ankara Keçiören Etlik Esertepe mahallesindeyiz. Yani o civarlardayız. Tam böyle kalabalık saatinde akşamın yoğun trafikte. Tam böyle bu tür motosikletleri kullanabileceğiniz yerler. Yani Esertepe değil de bu trafikler şehir içinde amacına yönelik motosikletlerden bir tanesi. İşte bu tür kalabalıkta, yoğun trafikte kullanabilir, kuryelik yapabilirsiniz. Ama yine çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Hem Kolaçan kanalı olarak hem kişisel olarak şunu söylemek istiyorum. Hadi la otobüs, şu otobüsü önümüze aldık, ilerlemiyor ya. Şunu bir geçseydim. Nasıl geçeceğiz bunu? Ya şuradan döneceksin sen. Çok şükür, dön hadi. Dön de ben şu aradan gireyim, hadi dön. Böyle yerlere niye böyle uzun otobüs giriyor? Kısa otobüs girse ya, körüklü. Hazır son zamanlarda çok fazla inceleme videosu paylaşıyorken, çeşit çeşit Çin malları, Çin motorları da inceliyorken özellikle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bunu sık sık söylüyorum ama bu videoda özellikle söylemek istiyorum. İncelediğim videolar, inceleme yaptığım bütün motosikletler, Japon olsun, Çin olsun, Kore olsun, Hint olsun hiç fark etmez. Bütün motosikletleri alın diye incelemiyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman. Bunu niye söylüyorum? Bazen bir motosiklet incelediğimde bir kısım arkadaşımız abi senden gördük sayende aldık teşekkür ederiz derken bir kısmı da abi senden gördük mağdur olduk diyebiliyor. Ama ben hiçbir motosikleti sadece Çin için değil bütün motosikletler için aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Ben size hiçbir motosikleti alın diye incelemem. Honda inceliyorum sık sık biliyorsunuz. Honda'yı bile incelerken bunu alın diye incelemem. Şu eksiği var, bu fazlası var. Bana göre o bile kişiden kişiye göre değişir. Mesela arkası kampana bunun. Sen çıkıp da ya bu dezavantaj disk olmalıydı diyebilirsin. Bana göre dezavantaj değil gibi. Yani bana göre olan artılarını eksilerini benim gözümle anlatırım. Alıp almamak size kalmış. Bu uyarıyı özellikle yapmak istiyorum yanlış anlaşılmamak adına. Çünkü Çin malı incelemek gerçekten bir risk. Çin malı motorların videosunu yapmak bir risk. Bunu biliyorsunuz. Ben yolu kaybettim galiba yine. Neyse. Atapark Ufuktepe diyor. Yani şuradan döneyim, ben yolu kaybettim. Bu söylediğim konuyla alakalı bu motorun özeline gelecek olursak M T yüz yirmi beş beğendim abi. Fiyatına göre özellikleri de güzel. Dediğim gibi tasarımı, oturuş pozisyonu, frenleri, yirmi üç litre benzin deposu, önde disk güzel. E, kombine işe yaramıyormuş, sökmüş arkadaş. Yani kendiniz müdahale ettikten sonra keşke etmeseniz, hani böyle dört dörtlük gelse ama işte parasına göre dediğim gibi şu an beş bin kilometrede. Buradaki risk şu: on bin kilometre olduğunda ne yapacağız?
Aldım ben iki aydır debriyaj teli gelmiyor mesela. Ne yapacağım gelmezse? Gelecek mi? Bu tür motorlarda biraz bu risk. Bu riski almak istiyorsanız motoru alırsınız. Ben o riski almam derseniz o sizin bileceği iş. Burada da firmanın biraz daha kendini ön plana çıkarıp biraz daha e, motorlarının satış sonrası hizmetine önem vermesi gerekiyor. Mesela dört yüze yakın servis var yazıyordu Aurora'nın web sitesinde. Yalan olmasın sekiz on tanesi mi, on, on beş tanesi mi emin değilim. Ankara'da yani otuz kırk arası da e, İstanbul'da bir servis. Ama bu servislerin işte kim bilmiyoruz. Yani kaliteleri, yedek parçaları, hizmeti, bunlara bakmak lazım. Bunlar önemli yani. Söyleyecek çok şey var ama özet olarak her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum özellikle bu motorla alakalı ve genel olarak Çin mallarıyla alakalı. Ben incelemelere devam edeceğim. Daha sık daha çok gelsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abonesinizdir muhtemelen ama bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. İncelememi istediğiniz motorlar varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.